Merhaba çocuklar. Bugün ne öğreneceğiz? Çocuklar, biz birinci sınıfa başladık, hiçbir şey bilmiyorduk. Sonra ne oldu? Harfleri öğrendik, sesleri. Daha sonra heceleri. Sonra o heceler bir araya geldi, kelimeler oluştu. Sonra kelimeleri bir araya getirdik. Uzun uzun cümleler oluşturduk. Sonra o cümleler bir araya geliyor çocuklar. Paragraflar meydana geliyor. Sonra onlardan şiirler, sonra onlardan yazılar ve kitaplar meydana geliyor. Sonra da biz onları okuyoruz. Peki şu an ne göreceğiz biz? Hece, kelime, cümle nedir? Ve hecelere nasıl ayıracağız? Hadi hep birlikte öğrenelim. Evet çocuklar, bakalım şimdi. Okumayı öğrendik, yazmayı öğrendik. Şimdi biraz dil bilgisi çalışmaları yapacağız. Nedir? Hece, kelime, cümle. Bunun öncesinde de ne vardı çocuklar? Harf vardı. Bunlar hepsi birbirinin peşinden geliyor. Hece, harf, onlardan hece oluşur. Hecelerden kelimeler oluşur. Kelimelerden cümleler oluşur. Cümlelerden de şiirler ve yazılar oluşur. Yani paragraf ve kitaplar oluşur. Şimdi Türkçe'de çocuklar nasıl heceler var buna bir bakalım. Öncelikle bir harften oluşan hece var mı? Evet var. Mesela A, mesela E, mesela O. Çocuklar bütün sesli harflerden bir hece oluşur. Unutmayın. Bütün sesli harflerden bir hece oluşur. Peki iki harften oluşan hece var mı? Var. Mesela K, mesela Y, mesela su gibi ya da ak gibi ya da 3 gibi. Peki 3 harften oluşan hece var mıdır? Tabii ki vardır. Mesela koş, mesela bak. Başka var mıdır? Evet, başka da vardır. Mesela ne diyelim? Kal gibi. Peki 4 harften oluşan hece var mıdır? Evet, bu da vardır. En çok karıştırılan hecelerden bir tanesidir bu. Mesela 4 tane harf var. Bir tanesi sesli, üçü sessizdir bu arada. Örnek. Spor. Örnek. Kral. Bir başka örnek.
Park. Gördüğünüz gibi 4 tane harf ama bir hece oluşuyor çocuklar. Peki bunlar nasıl oluyordu? Harfleri söyledik. Harfler bir araya geldi. Bakın hece oluşturdu. Nedir hecemiz? K, lem. İki tane hece. Peki bu ikisi bir araya geldi mi ne olur? Evet, bir kelime olur. Kelimenin eş anlamlısını da biz çocuklar daha sonra öğreneceksiniz. Sözcük diyoruz. Bakın K, lemdi. Bir araya geldi. Kalem oldu. Sonra bu kalemi aldık. Yanına başka kelimeler de getirdik ve bir ne oluşturduk? Cümle oluşturduk. Nasıl oldu? Benim kalemim kırıldı. Benim kalemim kırıldı. 1, 2, 3 tane ne var çocuklar burada? Kelime var ve bir cümle oluşmuş oldu. Peki biz şimdi asıl konumuza geri dönelim. Nedir? Hecelere ayırma. Demin söyledik ya hece, kelime, cümle diye. En alttan başlayalım. Hecelere nasıl ayıracağız? Çocuklar, hecelere ayırırken söylediğimiz ağzımızdan çıkan söze dikkat edeceğiz. Bir defada ağzımızdan çıkan söz hecedir. Tekrar ediyorum. Bir defada, bir kerede, bir nefeste ağzımızdan çıkardığımız hecedir. Bakalım şimdi burada bununla ilgili bir çalışmamız var. Buraya kelimelerimizi yazdım. Biz burada bunları heceleyeceğiz. Sonra da kaç hece olduğunu bulacağız. Okuyalım kelimeyi. Kitap. Şimdi heceleyelim. Ki, tap. Kaç hece oldu? Ki, tap. İki hece. Başka bir renk kullanalım. Portakal. Portakal. Şu T sesi değil çocuklar. Artı işareti. Portakal. Heceleyelim. Por, ta, kal. Kaç hece oldu? 1, 2, 3 hece. Sporcu. Sporcu. Bakın söylüyoruz. Spor. Bir defa da ağzımızdan çıkıyor. Cu. Kaç hecemiz oldu? 1, 2 hece. Başka? Araba. Söyleyelim. A, ra, Ba. Kaç hece? 3 hece oldu. Bir başkası kelebek. Kelebek çok güzel değil mi çocuklar? Bahar geldi mi renkli renkli. Harika. Kelebek. Heceleyelim. K, L, Bek. Kaç tane oldu? 3 tane oldu. Son kelimemize bakalım. Karışık. Karışık. Yapalım. K, R, şık. Kaç tane hecemiz oldu? 3 tane hecemiz oldu. Çocuklar şöyle bir şey dikkatinizi çekti mi? Çekmediyse bence bir düşünün. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. İkinci sınıfta bunları ben size öğreteceğim. Ama şu anda siz bir düşünün bakalım. Hecelerle bu A, E, I, I, O, Ö, U, Ü sesli harflerin bir ilişkisi var mıdır? Size kolay gelsin. Görüşürüz. Evet, burada bir etkinliğimiz daha var. Hep birlikte yapalım. Cümleleri yazmışlar ve bize demişler ki siz akıllı çocuklarsınız. Bunların kelime sayısını ve hece sayısını bulun demişler. Biz de hemen ne diyoruz? Hey, o bizim işimiz. Biz bu işi yaparız. Biz çalışkan öğrencileriz diyoruz ve önce kelime sayısına bakıyoruz. Çocuklar kelime neydi? Cümledeki bağımsız bireyler. Bakalım. 1, 2, 3. Hiç okumadan söyledik. Damla gezmeye gitti. Ne yaptık? 1, 2, 3 tane kelimesi var. Peki kaç hecesi var? Yazmamız gerekiyor kaç hecesi olduğunu. Bakalım. Damla, gez, me, ye, git, ti. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane hecemiz oldu. İkinci cümlemiz. Yapraklar dökülüyor. Evet, şu anda yapraklar dökülüyor. Sonbahar geldi çocuklar. Kaç kelime? 1, 2. Hemen bunu bulduk. Kaç hece? Hadi söyleyelim. Yap, rak, lar. Dö, kü, Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 hece. Tesadüf, bu da 7 oldu. Üçüncü cümlemiz. Trenler çok hızlı gider. Kaç kelime? 1, 2, 3, 4. 4 kelime ya da sözcük. Bakalım kaç hece? Trenler çok hızlı gider. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Allah Allah. Bu da 7 çıktı. Çok ilginç. Dördüncü kelimemiz. Orada kedi gördüm. Kaç kelimemiz var? 1, 2, 3 kelimemiz var. Peki kaç hecemiz var? Bakalım. Hemen başka bir şeyle. O, ra, da, kedi, gördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet. Bu da 7 tane çıktı. Hece sayısı bunun da 7 tane çıktı çocuklar. Siz de böyle etkinlikler kendi kendinize yapabilirsiniz. Hadi kolay gelsin.